Kodlamanın sadece yetişkinler için olduğunu da kim söyledi? Bu videoda her çocuğun sahip olmak isteyeceği akıllı mı akıllı 10 farklı robot oyuncağı inceleyeceğiz. Artie 3000, çocuklara kodlama öğretmeyi hedefleyen bir çizim robotu. Kodlamayı hayal gücüyle birleştiren Artie ile çocuklar kendi çizimlerini hayal edip tasarımlarını bir mobil cihaz yardımıyla sürükle bırak koduna dönüştürüyor. Kodlama bittikten sonra sahneye Artie çıkıyor ve ileri geri hareketleri ile 4 ince uçlu yıkanabilir renkli kalemini kullanarak satır satır çocukların tasarım kodlarını gerçek birer çizime dönüştürüyor. Artie çalışırken çocuklara da yaptıkları kodlamanın gerçek çizimlere dönüşmesini seyretmenin keyfini çıkarmak kalıyor. Artie 3000, hayal gücünü harekete geçiren ve kodlamayla tasarımı harmanlayan hem marifetli hem de en akıllı oyuncaklardan biri. Ödüllü oyuncak Ozobot Evo, programlamanın temellerini öğrenmek isteyen tüm çocukların en sıkı dostu. Cep boyutundaki minik robot, çocuklara yapay kodlarını gerçeğe dönüştürme imkanı sunuyor. Bunu yaparken de çocukların mantıksal akıl yürütme yeteneklerini geliştirmeye yardımcı oluyor. Ozobot, OzoCodes adındaki renkli doğrular yardımıyla kodlanabiliyor. Neredeyse sonsuz fikrin hayata geçirebildiği Ozobot ile çocuklar hayal dünyalarının sınırlarını zorlayabiliyor. Sürekli güncellenen Evo uygulaması sayesinde Ozobot ile üretmenin ve oynayabilecek yeni oyunların sonu neredeyse hiç gelmiyor. Rengarenk robot Botley ve uzaktan kumandası 5 yaşındaki çocukların bile kodlamanın temellerini anlaması için geliştirilen şahane bir oyuncak. Çocuklar Botley'i kumandasıyla programlayabilir ve Botley'nin kodlarına göre hareket etmesini, şarkı söylemesini, hatta renkli ışıklar çıkarmasını sağlayabilirler. Botley ile oynayan çocuklar kodlamanın temellerinden algoritmayı, döngüleri ve hatta gidermeyi deneyimleyebilirler. Botley listemizdeki diğer robotlardan farklı kılan en önemli özelliği ise tamamen ekransız bir robot olması. Kodlama öğrenmenin bilgisayar ekranlarının ötesinde bir uğraş olduğunu düşünen ebeveynler için bu oyuncak, küçük çocuklara programlama öğretme işini kreatif ve temel bir konseptle çözüyor. Sphero Mini Robot, dev eğlenceyi küçücük ve programlanabilen oyun topuna sığdırıyor. Jiroskop, ivme ölçer ve renkli ışıklarla donatılmış bu eğitici ve eğlenceli robot, bir oyuncaktan çok daha fazlasına sahip. Sphero Mini, ücretsiz uygulamalarını kullanarak araba sürmenizi, oyun oynamanızı ve hatta kod yazmanızı sağlıyor. Farklı modlarla kontrol edilebilmesinin yanı sıra Face Drive özelliği sayesinde yüz hareketlerinizi kullanarak da hareket ettirilebiliyor. Sphero Edu uygulamasıyla kullanılabilen Mini, çocukların Sphero'nun özel hareketler yapmasını veya bir engelli parkuru hatırlamasını sağlayan makro ve şablonlar kullanarak kodlamanın temellerini anlamalarına yardımcı oluyor.
DJI RoboMaster, eğlence ve eğitimin kapısını sonuna kadar açan bir eğitim robotu. Çocuklar bu robot ile programlama becerilerini geliştirebilir, yapay zeka teknolojisine aşina olabilir, oyunlarla ve deneylerle heyecan verici sürüşün tadını çıkarabilir. Çocuklardan genç öğrencilere, genç öğrencilerden teknoloji meraklarına kadar bu oyuncakta sonsuz olasılıklar kullanıcılarını bekliyor. RoboMaster, çocukların yapay zeka, mühendislik ve robotik konularına giriş yapmaları için tasarlanmış, dört yanı hassas sensörlerle çevrili bir robotik araç. Basit kontroller ve RoboMaster uygulaması sayesinde kontrol edilebilen robot, çocukların hazırladığı kodları gerçeğe dönüştürmek için tasarlandı. Yeni öğrenenlerden deneyimli yapay zekacılara varıncaya dek RoboMaster'ı herkes kullanabilir. Dash, sesli komutlara yanıt veren, şarkı söyleyen, resim yapan ve etrafta dolaşmayı seven bir oyuncak robot. Çocukların kodlama arkadaşı olması için geliştirilen Dash ile çocuklar programlamanın en önemli elementlerinden olan döngüleri, şartlı ifadeleri ve dizileri öğreniyor. Öğrendiklerini Dash'in gerçek dünya hareketleriyle test ediyor. Wonder Workshop ile çocukların teknolojiyle bağ kurmakla kalmıyor. Onu gerçek hayattaki bir problem çözme aracına dönüştürüyor. Tasarımlarını ve kodlarını hayata geçirme şansı yakalayan çocukların özgüveni artıyor ve kendilerinin dijital dünyanın vatandaşı ve mimarları olarak görme şansını yakalıyor. Dash ile kodlama yeteneklerini geliştiren çocuklar, ortaokul ve liseye hazırlanırken günümüzün en önemli yeteneklerinden olan analitik düşünme yeteneklerini de geliştiriyor. Lego Boost Creative Toolbox, kodlamanın eğlenceli olduğu kadar harika projeler üretmek için de etkileyici bir araç olduğunu öğretiyor. Kutudan çıkar çıkmaz çocukların zihnini kullanmayı yönlendiren bu oyuncak, akıllı cihaz ve tabletlere yüklenen bir uygulama sayesinde 5 farklı modelden birini seçmenizi ve bu modeli inşa etmek için uygulamanız gereken talimatları iletiyor. Lego Boost Creative Toolbox ile çocuklar, aynı oyuncağın parçalarından bir keşif aracı, konuşabilen robot, müzik aleti, mırıldayan ve duygularını ifade eden interaktif bir kedi ya da minyatür Lego modelleri yapan otomatik bir üretim hattı inşa edebilirler. Uygulamanın sezgisel ve simgelere dayalı kodlama arayüzü sayesinde her oyuncaklar farklı fonksiyonlarla kodlanabiliyor ve setle birlikte gelen oyun halı sayesinde her kod satırı bir arkadaşa dönüştürülebiliyor. Cubetto, somut bir programlama diliyle kodlanabilen tahtadan bir robot. Yaşı ve cinsiyeti fark etmeden tüm çocukların keyifli vakit geçirebileceği Cubetto, dil yerine somut bloklarla kodlanıyor. Bu sayede okuma yazma bilmeyen çocuklar bile Cubetto ile programlama dünyasına adım atabiliyor. Cubetto'nun eğitim setinde, arkadaş canlısı nereye ve nasıl gideceğini söylenmesini bekleyen bir mini robot, kod satırlarının oluşturulacağı bir levha, Cubetto ile anladığı dilden konuşmak için 16 renkli blok ve çocukların yazdıkları kodları gerçeğe dönüştürüp kodlama arkadaşlarıyla geçireceği zamanın tadını çıkarması için bir haritayla geliyor. Cubetto ile çocuklar haritayı kullanarak robot arkadaşına rotalar çizebilir. Onu A noktasından B noktasına götürmenin farklı yollarını keşfedebilirler. Ayrıca harita üzerindeki mini maceralarla bu oyuncakla her çocuk programlamanın dışında hikayecilik ve iletişim becerilerini de geliştirebilir.
Clicbot dinliyor, düşünüyor ve tepki veriyor. Oyuncu kişiliği onu sevimli kılıyor ve çocuklar için öğrenmeyi nasıl eğlenceli hale getireceğini çok iyi biliyor. Clicbot, modüler yapı sayesinde 1000 farklı kurulumla şekillendirilebiliyor. Duvarlara tırmanabiliyor, çocuklarla dans edebiliyor, uzaktan kumandalı bir arabaya dönüşebiliyor, hatta çocukların atıştırmalık arkadaşı bile olabiliyor. 200'den farklı tepkisiyle adeta bir evcil hayvanı andıran bu marifetli oyuncak, onunla vakit geçirdiğinizde mutlu oluyor. Saklandığınızda sizi buluyor ve şarja takacağınızı anladığında heyecanlanıyor. Clicbot, çocuklara modüler parçalarla hayal dünyalarının sınırlarını zorlamayı öğretirken eşsiz bir oyun arkadaşı olmaktan da geri durmuyor. Zekasıyla öne çıkan oyuncak robot ile tanışın. Cosmo. Cosmo, bilim kurgu filmlerinde görmeye alışık olduğumuz türden bir robot oyuncak. Yapay zeka ile temellendirilen bu robot, çocuklarla oyun oynamaya bayılıyor ve sürekli yeni sürprizlerle onları şaşırtmayı başarıyor. Çocuklar Cosmo ile vakit geçirmeye başladıkça etrafını tanıyor. Karakteri şekilleniyor, yeni şeyler ve oyunlar oynamayı öğrenebiliyor. KodeLab sayesinde Cosmo çocuklar tarafından programlanabiliyor ve hazırlanan programlara uygun davranışlar sergiliyor. Cosmo, 8 ila 14 yaş çocuklara hedef alıyor olabilir. Ancak bu küçük konuşkan şimdiden yetişkinlerin de merakını uyandırmaya başlamış durumda.